Doçent Doktor Caner Özdurak'ı davet edelim. İstinye Üniversitesi öğretim üyesi. Caner Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Zeynep Hanım, hoş bulduk.
Dinlediniz mi Powell'ı?
Dinleyemedim ama biraz önce e, gıyabında dinledim konuşmalarınızdan.
Peki. Şimdi e, yani yine bu belirsizlik vurgusunun ön planda olduğu, tarife gündeminin etkilerinin konuşulduğu ve sorulduğu, zaten Powell'ın da beklenenden daha büyük etkisi olacak mesajını verdiği, yani yüksek enflasyon ve e, daha düşük büyüme diye, ama bir yandan da e, en nihayetinde yeni yönetimin politikaları netleştikçe de, yani bir yıl sonra belirsizlik bu boyutta olmayacak. Dolayısıyla daha e, bir takım e, başlıklar netleşecek, daha öngörülebilir olacak diye yorumlayabileceğimiz mesajları da verdi. Ee, yine temkinli tavrını koruyan bir Powell vardı karşımızda. Ee, bekle gör politikasının devam edeceği e, anlaşılıyor, öyle e, görünüyor gibi. E, dolayısıyla e, bundan sonra da gelişmeleri takip edeceğini anlıyoruz. Ona göre e, para politikasının yönünü tayin edecek ama tabii <clears throat> bu belirsizliğin para politikası araçlarını kullanma konusunda da alanı bir miktar e, daralttığını e, söylemek, çıkarmak mümkün sanırım Powell'ın mesajlarından da. E, dolayısıyla şimdi içinde bulunduğumuz bu çalkantılı e, süreç açısından e, Powell'ın mesajlarını da arka planda tutarak biraz değerlendirmeye çalışalım. Yani zaten temel merak edilen meselelerden biri şu an resesyon korkusunun çok baskın olduğu bir fiyatlamayı takip ederken bir de tabii bunun daha derinleşmesi ihtimali de şu açıdan e, olabilir mi diye sorulurken, çünkü bunun bir de e, gelen karşılıkları olacak. Dolayısıyla e, orası da yani gelen karşılık, yani mütekabiliyet de sert gelirse, bu e, hikaye daha ters bir yere doğru giderse, böyle olmayabilir, yumuşayabilir, bir miktar müzakerelerle başka bir yere de oturabilir ama en nihayetinde de çok ciddi bir durumu yaşıyoruz. Çünkü bir sistem değişiyor. Yıllar, çok uzun yıllardır görülmemiş bir e, değişikliği takip ediyoruz. Elbette sert sonuçları olacağını öngörmek de e, tuhaf değil. O açıdan baktığınızda şimdi böyle bir manzarada Fed'in gerçekten ne kadar manevra alanı kalıyor? Yani resesyonla enflasyon arasında bir tercih yapmaya zorlanırsa Fed, e, sizce e, ne yapmak zorunda kalır?
Powell bu işi öğrendi galiba Zeynep Hanım. İki seferdir iyi, hani durması gereken yerde durup proaktif hareketler yapmıyor. Geçtiğimiz dönemde yaptığı yüksek faiz indirimleri gibi. O nedenle hani ben yine e, hani gıyaben konuşmalardan sizin özetinizden anladığım kadarıyla gene doğru bir yerde duruyor.
Özellikle de bu kadar belirsizliğin bir e, no- hani bir yerde toplandığı bir noktada. Çünkü e, yine biraz önce de konuştuğunuz gibi çok bu konulara müdahale edebilecek bir aracı da yok aslında Fed'in burada. Yani para politikasıyla bu mevcut politikaları, yani biraz önce size söylediğiniz çok uzun zamandır İkinci Dünya Savaşı'ndan beri neredeyse bu kadar majör karşılıklı tarifeleşmelerin işte mütekabiliyetin olduğu bir dönem görmüyoruz. Çin'den e, bugün hemen bir misilleme geldi mesela e, Amerika'ya.
Hı hı.
Bu devam da edebilir gibi. Burada parçalara ayırmak gerekirse öncelikle piyasalardan başlarsak piyasalar resesyonu fiyatlıyor da piyasalar bundan önce zaten işte bahsettiğimiz Amerikan piyasalarından bahsediyorsak eğer zaten Magnificent Seven'la beraber teknoloji şirketlerinin büyümesiyle e, bir ivme kazanan ve onların güdümü hatta iki bin on dokuz yılından beri işte FANG diye başladı. Magnificent Seven'a çevrildi. Bu şekilde de devam ediyor. Yani teknoloji şirketleri üzerinden yürüyen bir e, şeyden bahsediyoruz. Piyasadan bahsediyoruz. Şimdi burada tedarik zincirlerinin kırılması veya bu teknoloji şirketlerinin işte birbirine artık satış yapamaması üzerinden gidiliyorsa evet hani bir burada e, hani olumsuz bir durum var. Ama biz burada mal e, fiyat, mal fiyatları ya da mal tarifeleri üzerinden konuşuyoruz daha ziyade ama Amerika'nın altı yüz milyar dolarlık bir dijital ihracatı var. Yani büyük ölçüde dijitalleşmiş bir ekonomiden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu tarifeleşmelerin resesyona hemen dönüşmesi ve bunun bu şekilde realize edilmesi piyasalar tarafından bana biraz abartı geliyor. Ee, hemen J P Morgan'da bu
Yani piyasa ihtiyacı olan bahaneyi bulmuş gibi mi değerlendiriyorsunuz o zaman siz?
genelde öyle olur zaten. Yani piyasa cycle'larına baktığınız zaman e, kar realizasyonu için veya yükselişler için, boomlar için e, bulduğu bahanelerle dönüşler yapar oradan şeyler, e, piyasalar. Zaten teknik analizin temeli de bu dönüşlere dayanıyor baktığınızda. Ha, fundamental'ına baktığınız zaman ama Amerikan ekonomisi karşılaştırmalı hala bu ko- tarifi uyguladığı ülkelere göre karşılaştırmalı olarak geçmiş döneme baktığınızda, verimliliğine baktığınızda hala da daha iyi bir noktada görünüyor. Dolayısıyla hani J P Morgan bugün yüzde altmış gibi bir resesyon, e, yani kırktan altmışa arttırmış resesyon beklentisini ama ben bunun biraz abartı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani biraz böyle fazla piyasaların hani verilere zaten hep bunu görüyoruz. Yani bu faiz indirimlerinde de böyle, faiz artış beklentilerinde de böyle. Yani daha dört beş ay öncesinden Fed şu kadar faiz indirmeli, bu kadar faiz indirmeli diye altıdan açtık kapıyı, bir ile iki ile kapattık geçtiğimiz senelerde faiz indirimiyle ilgili.
Şu an dört faiz indirimi bekliyor piyasa.
Dolayısıyla buralarda
Beşinciyi de yüzde elli ihtimalle fiyatlıyor.
muhtemelen yani muhtemelen bu işte birkaç ay sonra üçe düşer. Sonra bakarız iki mi olur, e, bir ile bitirsek mi diye sene sonuna doğru bakarız durumlara göre. Eğer enflasyonda e, beklenen olmaz ve enflasyon tarafına doğru yani maliyetler üzerinden enflasyona yansıyan bir tarafı olursa. Ama diğer taraftan da şunu unutmamak lazım. Ülkeler ciddi borçlu durumdalar. Yani G sekiz ülkelerinin borçluk oranlarının büyüklüğünü E, uzun zamandır konuşuyoruz ara ara burada e, programlarımızda. Hani Amerika'nın da iki bin yirmi altıda rol etmesi gereken bir dokuz milyar dolarlık bir e, şeyi var. E, finansman yükü var. Hani burada tahvillerin de bu finansmanı tekrar rol edebileceği seviyelerde olması lazım. Bunun için de faizin ve ekonomik yavaşlamanın bununla uyumlanmış bir halde olması lazım. Buradan da şu noktaya gelebiliriz. Yani bunlar gerçekten hani cari açıkla alakalı e, şeyler mi? Ya da biz yirmi birinci yüzyılda gerçekten on sekizinci yüzyılın tarife savaşlarıyla mı bir strateji oluşturmaya çalışıyor Amerika? Buna inanıyor muyuz gerçekten? Yoksa bunlar e, siyasi alanda bazı elde etmek istediği kazanımlar için başlattığı karşılıklı bir e, müzakere sürecinin parçaları mı? Bunları göreceğiz. Ama bütün bunların olduğu hani bu kısa vadeli bir yıllık dönemlerde ticari anlamda özellikle bizim gibi tam bu işin ortasında kalan, e, biraz da hani çok da fazla ka- e, karşılaştırmalı olarak kötü etkilenmemiş gibi görünen pazarların buradaki konumlanması ve biz buradan nasıl nemalanacağız? Aslında buna odaklanmamız lazım kısa uzun vadede. Yani her an bize de bir kota sekebilir bir yerden.
Şimdi
Belli olmaz Trump'ın o günkü e, şeyi ama hani şu an görünen o ki Türkiye burada e, önemli bir transit noktası olmayan, he- hep bu kitaplarda söylüyoruz ya, jeopolitik önemi yüksektir ve biz onu asla gerçekleştiremeyiz. Yani gerçekleyemediğimiz bir potansiyelimiz vardır. Burada gerçekten bu potansiyeli kullanabileceğimiz bir dönem yaşayabiliriz.
Şimdi e, orayı daha detaylı analiz edelim ama oraya biraz isterseniz bizi yakından ilgilendiren e, diğer başlıklar üzerinden gelelim. Mesela e, parite gibi.
Hı hı.
Şimdi baktığımızda dolar üzerinde ciddi bir baskıyı takip ettik. Dün e, yüzde bir buçuk değer kaybı vardı, yüz bir altmışlara kadar geldi. Bugün bir miktar daha farklılaştı tabii. Bir yandan da e, dolar endeksine de bakıyorum. E, baktığımızda zaten tahvil tarafını görüyorsunuz, dörtlerin altına geldi. Şimdi e, Euro e, bir on birin üzerindeydi, bir sıfır dokuzun üzerinde seyrediyor şu an ama e, baktığımızda raporlara buradan sonra nereye gider e, ekseninde Amundi'nin raporu vardı dün mesela, dolar ayı piyasasına doğru gidebilir diyor. E, buraya ilişkin sizin değerlendirmeniz ne? Burası e, bizim için de kritik e, önemde.
O Euro'da bir dead cat bounce gibi bir şey yaşadık. Yani iki üç program önce birin altına düşer mi konuşuyorduk sizinle. Şimdi bir onlara geldi. bir on iki, bir on beşlere gider mi konuşuyoruz ki yani gene işte iki üç hafta önce okuduğum e, bir sıfır sekizlerdeyken bir on iki on beş seviyelerine gidebilir gibi raporlar okuyordum ki bunlar çok hızlı gerçekleşti. E, ama bunun bu şekilde artarak devam etmesini de beklemiyorum ben. Yani Avrupa'nın da dinamiklerine baktığınız zaman e, bu şeyle başladı. İşte bu beş yüz milyar dolarlık savunma e, harcamaları ve işte altyapı yatırımları konusuyla başladı. E, Amerika'nın da işte tarifelerle beraber resesyona girme riskinin de fiyatlandığı bir yerde hani daha da artarak devam ediyor gibi görünüyor ama ben bu çaprazın bu şekilde devam edeceğini düşünmüyorum. Yani bir noktada buradan geri dönecektir.
Bu tabii ki de tekrar böyle birlere doğru gideceği yönünde değil ama şimdi birincisi bu beş yüz milyar e, euroluk harcamayı nasıl yapacak Avrupa? Hangi bankalardan bu finansmanı sağlayacak? E, mevcut konjonktürde hani kendi bankaları bunu finanse edebilecek seviyede mi? E, bunu dışarıdan yapacaksa işte tarife savaşları diyoruz, ülkelerin birbirleriyle ilgili e, sıkıntılarından bahsediyoruz. Hani bu konsolidasyonu, bu sendikasyonu nasıl sağlayacak? Yani bu harcamalar yapılabilecek mi gerçekten? Velev ki yapıldı. Bu harcamaların yapılacağı satın alınacak ürünler e, bir kısmı Amerika'dan satın alınacaktı, alınabilecek mi? Gibi bir durum. Hani birincisi bu. Hani Euro'nun ilk e, yükselmeye başladığı argümanlardan bir tanesinin bir ayağı topal zaten. Amerika tarafına baktığımızda da yine bu resesyon beklentileri üç beş ay içerisinde ya aslında bir resesyona doğru gitmiyor Amerika gibi olursa ki benim beklentim o. Yani ben Amerika'nın öyle bir sert resesyon, bir, birdenbire bir resesyona girmesini beklemiyorum. E, çünkü burada şöyle de bir şey var. E, bizim Merkez Bankamızdan farklı olarak Fed'in görevleri arasında biz e, finansal e, fiyat istikrarını sağlamak var evet ama istihdam da var. Ki buralara bu güçlü ekonomiye de hep işte yüksek enflasyonun olduğu zaman da enflasyonu kırmaya çalışırken istihdamının da sürekli kuvvetli kalmasıyla geldi. O nedenle pandemi döneminden beri buralara kadar bu şekilde geldikten sonra böyle mevcut durumda, mevcut verilere baktığımızda böyle bir kırılma yaşanacak bir durum yok. Ha, başka konular ortaya çıkar ve resesyona girilir. O, ha, ona bir şey diyemem. Onu o, o dönem tartışırız ama mevcut durumda hani bu tarifelerin böyle paçal bir tarifeleşme üzerinden e, hemen böyle bir sonuca varmak için ben erken olduğunu düşünüyorum. Yani bu bir on seviyeleri, bir on iki seviyeleri de bir noktada tekrar bir sıfır sekiz seviyelerine doğru gelecektir diye düşünüyorum.
Peki şimdi Türkiye açısından e, yani tabii baktığımızda küresel koşulların yarattığı bir resim var ama tabii bir de Türkiye'nin iç dinamiklerinin yarattığı bir etki var. Dolayısıyla bu ikisini yan yana koyduğunuzda e, Türkiye'yi e, nereye, yani nasıl okumak, e, hikayesini nereye koymak size daha rasyonel görünüyor?
Türkiye yine çok avantajlı çıkabileceği bir yerden kendi iç problemleri nedeniyle hani buna çok odaklanabilecek mi e, kuşkusunu yaşadığımız bir dönem içinde. Yani biz bundan iki üç hafta önce işte on dokuz Mart'tan önce mev- hani malum konular olmadan önce işte e, mevcut politik şokları yaşamadan ekonomi ve bunun da beklentiler üzerindeki e, bozulmasını henüz bilmemekle beraber e, hani bizim asıl odaklanmamız gereken, hep konuşuyoruz ya, yani maliye politikalarından beklentimiz tamam tasarruf vesaire ama bunun yanında da mevcut kaynağın nasıl tahsis edildiği. Yani biz Mevcut tarifeli bu e, yeni sistemde hani çok hızlı bir şekilde sektör önceliklendirmelerine gidip bu sektörleri e, gerekirse destekleyip buralardan kendimize pazar payları sağlamamız gereken bir noktadayız. Ekonomik anlamda konuşursak. Sadece ekonomiyi konuşursak. Fakat biz sadece ekonomiyi konuşamadığımız için hani bazı temel yasal haklarımızın peşinden koşmak zorunda kaldığımız için bu dönemde biz buraya odaklanamıyoruz. Dolayısıyla Türkiye yine çok önemli bir avantajı e, kullanamama riskiyle karşı karşıya bu durumda. Ama e, şöyle de bir risk var. Yani biz Avrupa'daki e, piyasalarımızı, ihracat piyasalarımızı Çin'e karşı savunmak durumunda kalırken bu savunmayı yapmayıp tamamen Amerika'ya dönüp e, orada pazar payımı ka- e, kazanmaya çalışacağız. Bunların e, konuşulması, tartışılması gereken ve yoğun bir şekilde planlanması gereken bir dönemdeyiz. Çünkü pazar payı kapmak da öyle hani bugünden yarına olan bir şey değil. Dolayısıyla bu tarifeler ne kadar uz- e, uzun vadeli olacak? Biz burada ne kadar proaktif olabileceğiz? Hangi sektörlere odaklanacağız? Nerelerden pazar payı alacağız ve diğer pazar paylarımızı mevcut arz e, şoklarına karşı, dışarıdan gelecek arz şoklarına karşı nasıl koruyabileceğiz? Bunlara odaklanmamız gerekirken biz mevcut kendi kendimize yarattığımız sıkıntılardan dolayı dövizde bir yüzde onluk artış gördük. E, üç, beş, dört beş günde otuz milyar dolar yaktık bunu stabilize etmek için. Böyle bir risk hala var. Dolayısıyla hep bir kontrol altında kalması gerekiyor. Faizleri istediğimiz gibi indiremiyoruz. Muhtemelen bu sene indiremeyeceğiz. Enflasyonu istediğimiz hızda düşüremiyoruz. Beklentileri hep konuşuyorduk. Muhtemelen bu yaşadığımız olaylardan dolayı beklentiler de kötüleşti. Özellikle hane halkı tarafında. Dolayısıyla çok yüksek bir carry trade maliyetine katlanmak zorunda kaldığımız, sıkıntı çektiğimiz bir dönemin arkasından ektiğimizi biçemediğimiz bir dönemdeyiz tabiri caizse. Dolayısıyla bir an önce ekonomik anlamda bu konulara odaklanmak lazım ama bu konulara odaklanmak da e, bazı gündemlerden çıkabilmekle de doğru orantılı.
Mart enflasyonunu da bir miktar konuşalım o zaman. E, çünkü şöyle yüzde iki buçuk yıllık, aylık pardon, <laughs> yıllık da yüzde otuz sekiz, evet otuz sekiz nokta bir.
Keşke.
Şimdi tabii o kurda bahsettiğiniz hareketin etkisinin henüz yansımadığı yorumu yapıldı. Peki Nisan-Mayıs'ta ne beklersiniz? Orada bir e, bu etkinin görülebileceği analizleri de var. E, bu da tabii hani enflasyon hedefleri açısından, yıl hedefleri, yıl sonu hedefleri açısından e, ne kadar yan etki, yani olumsuz etki üretir?
Şimdi İTO'ya baktığımız zaman zaten İTO'yla uyumlu bir enflasyon geldi. Yani manşet enflasyon üzerinde gıda enflasyonları gördüğümüz, bunda yaş sebzeden büyük ölçüde geldi enflasyon oranları gördük. Burada e, tarım girdi fiyatlarına baktığınız zaman mevcut e, gıda enflasyonunun çok altında kalıyorlar. Dolayısıyla burada yaş sebze meyveden dolayı e, hani mevsimselliğin de getirdiği bir etki de var muhtemelen ve Ramazan etkisi de var. Fakat ileriye dönük baktığımız zaman burada tabii şu da var. E, bu dövizdeki artış ve hani bu yaşanan şok e, fiyatlama davranışlarına ne kadar yansıyacak? Bir bunu göreceğiz. Bir de Nisan ayında gerçekten hani Mart'a yansıtılmayan ama Nisan'a yansıtılan bu e, türbülanslı dönemin etkilerini göreceğiz. Nisan'da bunu görürüz. Mayıs'ta bir parça daha görürüz muhtemelen. Ya bundan sonrası ama enflasyon nasıl ilerleyeceği konusu beklentilerin yine ne şekilde olacağı. Çünkü hizmet tarafında da bir yumuşama yavaşlama görmüştük bu ay itibariyle.
Hı hı.
Burada yine şeyi ayırmak isterim. Yani İTO'yla e, TÜİK enflasyonunu şöyle ayırmak isterim. Bu enflasyon beklentileri konusunda hane halkı e, düzeyinde değerlendirirsek, şimdi şehirde yaşayan hane halkıyla kırsal kesimde yaşayan hane halkının beklentilerinin aynı düzeyde artması veya bu şoklardan etkilenmesi e, beklenemez tabii. Yani bir yerde daha stabil yaşayan ve belli bir e, sepet değerinde yaşayan bir kesim var. Bir tarafta da özellikle gıda fiyatları ve konut e, kalemleri üzerinden bu enflasyon geçişlerini çok daha sert yaşayan bir kesim var. Dolayısıyla e, İTO'yu burada e, guide olarak alıp oradaki hareketlere odaklanmak da e, bize daha doğru sonuçlar verebilir. Önümüzdeki dönemde bu enflasyon beklentilerinin ne kadar kötüleştiğini e, veya hani kötüleşip kötüleşmediğini anlamak için. O nedenle hani burada biz muhtemelen e, Merkez Bankası'nın üst bandı olan yirmi dokuzu da geçecek bir enflasyonla seneyi bitiririz diye düşünüyorum ben.
Caner Özdurak, çok çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız, bana eşlik ettiğiniz için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, iyi akşamlar. Caner Bey'in notlarıyla kısa bir araya gidelim. Aranın ardından altmış dakika yeni konuklarla devam edecek. altmış dakika devam ediyor. Bu noktada bize Doktor Can Hisarlı haber